Azrail nasıl ölüm meleği oldu hiç merak ettiniz mi? Azrail Allah'ın huzuruna çağrılır. Allahu Teala Azrail'e dünyadan bir parça toprak alıp gelmesini emreder. Diğer konuşmaları Azrail'e de yaptıktan sonra Azrail dünyaya gider. Tam dünyadan bir parça toprak alacakken dünya, "Azrail ne yapıyorsun?" diye sorar. Azrail ise "Senden bir parça toprak alacağım. Bu toprakla Allah insanoğlunu yaratacak" der. Dünya, "Peki bu insanoğlunun akıbeti ne olacak?" diye sorduğunda işlediği amellere göre ya cennetlik ya da cehennemlik olacağını söyler. Cehennem lafını duyunca hiddetlenen dünya bir anda "Kendimden bir parçanın cehenneme gitmesinden Allah'a sığınırım" der ve Azrail'i geri göndermeye çalışır. Azrail ise "Allah'ın emrine karşı gelmekten ben de Allah'a sığınırım" der ve elindeki toprakla Allah'ın huzuruna çıkar. Ve Azrail'in getirdiği bu toprakla Allah Hazreti Adem'i yaratır. Allah Azrail aleyhisselama şöyle der: Ey Azrail, madem Adem'in yaratılacağı toprağı sen getirdin, onların canını alma görevini de sana veriyorum der. Azrail aleyhisselam ise "Ya Rabbi, insanların hepsi benden nefret eder, bana düşman olurlar" buyurdu. Allah ise "Merak etme, ben çeşitli hastalıklar ve kazalar yaratacağım. İnsanlar o vesilelerle ölecekler. Onların canını sen aldığın halde onlar seni hiç düşünmeyecek. Falan hastalıktan öldü, filan kazadan öldü gibi şeyler düşünecekler ve kimse seni suçlamayacak. İşte Azrail böyle ölüm meleği oldu. Peki gerçekten de aranızda Azrail'i sevmeyip ona düşmanlık besleyenleriniz var mı?